Şimdi arkadaşlar şöyle yazalım bir. Burada mesela Erzurum Kongresi'nden bahsedeceğiz. Erzurum Kongresi. Burada Sivas Kongresi. Burada da Amasya görüşmeleri. Arkadaşlar kısaca anlatacak olursak Erzurum Kongresi. Erzurum Kongresi 23 Temmuz 7 Ağustos 1919 tarihleri arasında olmuştur. 23 Temmuz şöyle yazalım. Temmuz 7 Ağustos 1919 tarihinde olmuştur. Bu tarihler arasında olmuştur. Bu Erzurum Kongresi'nde düzenleyen iki tane cemiyet vardı. Hatta bir tane daha vardı da onu söylememiştik. Neydi o cemiyetlerin ismi? Birincisi Şark Vilayetleri Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Ben şöyle hemen Şark Vilayetleri Müdafaa Hukuk Cemiyeti böyle kısaltayım. Ardından arkadaşlar Trabzon Muhafazayı Hukuk Cemiyeti vardı. Trabzon Muhafazayı Hukuk Cemiyeti ve bir de arkadaşlar Kars İslam Şurası. Bunu söylememiştik. Kars İslam Şurası. Bu üç tane arkadaşlar cemiyet Erzurum Kongresi'nin düzenlemesinde başrol oynamıştır. Yani bu üç cemiyet Erzurum Kongresi'nin düzenlendi. Arkadaşlar bu Erzurum Kongresi'nden önce Mustafa Kemal askeri görevinden istifa etmişti. Askeri görevinden bundan önce askeri görevinden istifa ettiği için yani Erzurum Kongresi'ne Mustafa Kemal sivil olarak katıldı. Şöyle yazalım. Arkadaşlar burada karıştırmamanız gereken bir nokta şu. Şimdi Mustafa Kemal yani ilk olarak sivil olarak katıldığı kongre hangisi derse bunu Erzurum Kongresi diyeceğiz. Ama dikkat edin soruya. Mustafa Kemal hangisinden sonra askeri görevini bırakıp sivil hayata geri dönmüştür derse biz ona diyeceğiz ki Amasya. Eğer derse ki hangi kongreden önce Mustafa Kemal askeri görevinden istifa etmiştir derse hangisinden önce? Erzurum'dan önce, Amasya'dan sonra. Yani bunu karıştırmayın. Böyle çeldiricileri de araya atabilirler. Şimdi arkadaşlar Mustafa Kemal bu kongreye geldi ama Mustafa Kemal'in burada adı yoktu yani ve iki kişinin de istifa etmesi gerekiyordu. Mustafa Kemal ile Rauf Orbay geldiği için şöyle yazalım.
Mustafa Kemal ve Rauf Orbay bazı delegelerin yerine katılması gerekiyordu. Bu yüzden arkadaşlar iki tane isim istifa etti ve Mustafa Kemal de ve Rauf Orbay da onların yerine geçtiler. Neydi o iki tane isim? Birincisi Kazım Yurdalan. Kazım Yurdalan. İkincisi de arkadaşlar Cevat Dursunoğlu. Dursunoğlu. Bu iki kişi arkadaşlar istifa etti ve Mustafa Kemal ile Rauf Orbay da bu kişilerin yerine delege olarak Erzurum Kongresi'ne katıldı. Şimdi bu kongrenin özellikleri nedir? Özellikleri. Arkadaşlar ilk defa Mebusan Meclisi'ne toplantıya çağırdı bu kongreyle birlikte. Şöyle kongreye çağrıldı. Ardından bu kongrenin başkanı Mustafa Kemal oldu. Ardından arkadaşlar aldığı kararlar bakımından şöyle yazalım. Kararlar bakımından ulusal, toplanış bakımı açısından arkadaşlar toplanış bölgeseldir. Yani Erzurum Kongresi aldığı kararlar ulusal ama toplanış bakımından da bölgeseldir arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Başka tabii ki milli sınırların korunması için alınan ilk kararlar Erzurum'da oldu. Ayrıca bu manda ve himaye ilk kez burada reddedildi. Manda ve himaye ilk kez Erzurum Kongresi'nde reddedildi. Ayrıca arkadaşlar Temsilciler Kurulu ilk kez Erzurum'da kuruldu. Şöyle Temsilciler Kurulu kuruldu. Şimdi arkadaşlar bu Temsilciler Kurulu kuruldu ama Temsilciler Kurulu'nun fikri nerede atıldı derse o da Amasya Kongresi'nde, Amasya Tamimi'nde diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar başka söyleyeceğimiz herhangi bir şey kaldı mı bakıyorum. Bakıyorum buralarda yok. Evet, geçelim Sivas Kongresi'ne. Şimdi arkadaşlar Sivas Kongresi'nde de belli başlı olaylar olmuştur. Şöyle bir çekelim şuraya. Bu da 4-11 Eylül 1919 tarihinde olmuştur Sivas Kongresi. Bu Sivas Kongresi'ni arkadaşlar engellemeye çalışan iki tane kişi vardı. Neydi o iki kişi? Birincisi Elazığ Valisi Ali Galip.
Ali Galip. Diğeri de arkadaşlar Ankara Valisi Muhittin Paşa. Muhittin Paşa. Bu ikisi arkadaşlar engellemeye çalışmışlardı. Sivas Kongresi'nde alınan kararlar genellikle Erzurum Kongresi'ndeki alınan kararlarla genişletilmiş bir haldeydi. Ve arkadaşlar bu kongre Erzurum Kongresi gibi toplanış bakımından bölgesel değil, her açıdan ulusal bir kongredir. Bunu unutmayın. Yani hem toplanış bakımından hem aldığı kararlar bakımından Sivas Kongresi ulusal bir kongredir. Ayrıca arkadaşlar Manda ve Himaye kesin olarak reddedildi. Kesin olarak reddedildi ama ilk kez reddedildi derse Erzurum, kesin olarak reddedildi derse Sivas. Bunu unutmayın. Ayrıca arkadaşlar Sivas Kongresi'nin de bir gazete vardır. İrade-i Milliye adında. İrade-i Milliye adında bir gazete çıkarılmıştır arkadaşlar. Bu milli mücadelenin ilk gazetesi. Milli Mücadelenin ilk gazetesi İrade-i Milliye gazetesidir. Bunu da unutmayın. Ayrıca arkadaşlar bu Temsilciler Kurulu Erzurum'da kuruldu ama ilk görevini, ilk yürütme görevini de Sivas Kongresi'nde yaptı. Neydi o yaptığı olay? Ali Fuat Paşa'yı Batı cephesine arkadaşlar. O zamanlarda Batı cephesine şöyle Batı cephesine atadı. Şuraya yazalım. Atadı. Yani Sivas Kongresi'nde Temsilciler Kurulu yürütme yetkisini kullanarak Ali Fuat Paşa'yı Batı cephesine atadı. Ayrıca arkadaşlar bir diğer önemli noktada yararlı cemiyetlerde yani bir bayrak altında topladığımız kongrede Sivas Kongresi. Şöyle toplandı. Evet. Geçelim şimdi Amasya görüşmelerine. 1919 tarihleri arasında olmuştu. Şimdi arkadaşlar şunu söyleyeyim. Amasya görüşmeleri İstanbul hükümeti arasında yapıldı. Bundan önce arkadaşlar Damat Ferit Paşa istifa etmişti. Yerine Ali Rıza hükümeti. Ali Rıza hükümeti kuruldu arkadaşlar. Ayrıca bu Ali Rıza hükümeti milli mücadele yanlısı olduğu için Temsilciler Kurulu'yla da görüşme talep ettiler. Ve bu açıdan arkadaşlar İstanbul hükümeti adına gelen Salih Paşa, Temsilciler Kurulu adına da gelen arkadaşlar, Temsilciler Kurulu adına gelen şöyle yazalım. İşte Mustafa Kemal, Ardından Rauf Orbay, Rauf Orbay, ardından da Bekir Sami. Şuraya yazalım. Bekir Sami. Bunlar Temsilciler Kurulu adına gelenler. Şöyle yazalım. Temsilciler Kurulu. Temsilciler Kurulu adına gelenler de Mustafa Kemal, Rauf Orbay, Bekir Sami. Arkadaşlar bunu aklınıza belki tutmanız için de şöyle söyleyelim. Bunu kafanızda şöyle kodlayın. Maraba. Tamam mı? Maraba diye kutlayın. Yani Amasya görüşmelerinde Temsilci Kurulu adına katılanlar kimlermiş? Mustafa Kemal, Rauf Orbay ve Bekir Sami Bey olarak bu üç kişiyi de Amasya görüşmelerinde biz görmekteyiz arkadaşlar. Ve burada arkadaşlar Salih Paşa ile birçok görüşme yapıldı bu Temsilciler Kurulu ve birçok kararlar alındı. Ama bu kararlardan birçoğu uygulanamadı. Tek uygulanan bir karar vardı. O da Mebusan Meclisi'nin açılmasıydı arkadaşlar. Mebusan Meclisi'nin açılmasıydı. Bu karar da kısmen uygulandı diyebiliriz. Neden kısmen uygulandı? Yani o zamanki hükümet, İstanbul hükümeti Mebusan Meclisi'nin de İstanbul'da açılması gerektiğinden ötürü bu Mebusan Meclisi de İstanbul'da açılmıştır. Geçelim diğer sayfamıza. Arkadaşlar şunu da şunu da hemen geçmeyelim, yani bu kongreleri geçtik ama ben hemen şurada da şeyleri de bir anlatayım. Kısa kısa. Şimdi arkadaşlar sadece Sivas Kongresi Erzurum Amasya'dan ibaret değildir. Bizim birçok kongremiz oldu. Mesela Kars, Ardahan, Batum buralarda kongreler oluşturmuşlardır. Ayrıca Balıkesir, Alaşehir, Nazilli. Buralarda kongreler oluşturmuşlardır arkadaşlar ama bu kongreler yani bölgesel nitelikteydi. Bizim bilmemiz gereken iki tane kongre var önemli olan. Birincisi, şunu değiştirelim. Birincisi Pozantı Kongresi. Diğeri de arkadaşlar Afyon Kongresi. Şimdi bu ikisinin de bir önemli şeyini hatırlatalım. Ondan sonra geçelim. Pozantı Kongresi arkadaşlar bizim son kongremiz. Son kongremiz. Ve Mustafa Kemal de buraya katıldı. Şöyle yazalım. Kemal katıldı. Ayrıca arkadaşlar Afyon Kongremiz de var. Afyon Kongresi'ne de Mustafa Kemal şöyle yazalım. Buraya da katıldı. Arkadaşlar bunu da unutmayın. Yani Pozantı, Afyon, Sivas, Amasya, Erzurum ve Amasya Tamimi olmak üzere bunlara katılmıştı Mustafa Kemal. Hemen geçelim diğer sayfamıza.
Şimdi son Osmanlı Mebusan Meclisi arkadaşlar 12 Ocak 1920. 12 Ocak 1920 tarihinde açılmıştır. Şimdi 12 Ocak 1920 tarihinde açılınca arkadaşlar Mustafa Kemal'i yani tabi oralarda milletvekili seçilmesi gerekiyordu. Mustafa Kemal arkadaşlar nereden milletvekili olmuştur? Erzurum. Erzurum milletvekili. Erzurum milletvekili olarak Mustafa Kemal seçilmiştir. Bundan önce arkadaşlar Mustafa Kemal'in iki tane istediği şey vardı oraya gönderdiği temsilcilerden. Birincisi kendisinin meclis başkanı olmasını istiyordu. Bu isteği yerine getirilmedi. İlk meclis başkanı orada Reşat Hikmet Bey oldu. Ardından da son meclis başkanı arkadaşlar Celalettin Arif Bey. Arif Bey olmuştur arkadaşlar. Mustafa Kemal'in birinci isteği yerine gelmedi. Ardından arkadaşlar Mustafa Kemal'in diğer bir isteği de orada kendilerine özgü Müdafaa-i Hukuk adında bir grup kurmalarını istiyordu. Bu isteği de yerine getirilmedi. Bunun yerine Felahı Vatan adında bir grup kuruldu bunun yerine arkadaşlar. Ardından arkadaşlar Misak-ı Milli denilen kararlar alındı. Şöyle hemen. Misak-ı Milli adında kararlar alındı arkadaşlar. Bu Misak-ı Milli kararları alınca Ali Rıza hükümeti istifa etti. Ardından Damat Ferit hükümeti geldi. O da istifa etti. Sonra Salih Hulusi Paşa hükümeti kuruldu. Şimdi ben size bu Misak-ı Milli'yi birazcık anlatayım. Bu Misak-ı Milli dediğimiz şey yani Misak-ı Milli, Milli Sözleşme'den bahsediyor. Yani buralarda alınan bazı kararlar vardır. Ve bu kararlarda Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin almış olduğu kararlardır arkadaşlar. Buradan 8 tanesine 1, 5, 6, 7, 8. Ben size bu 8 tanesini kısa kısa yazayım. Mesela ulusal sınırlar, Araplar, Batı Trakya. Arkadaşlar bu Araplar ve Batı Trakya bölgesinde olan insanlara oylama, Wilson ilkelerinden bahsetmiştik ya, orada hangi ırk çoksa orası onlara ait olduğundan bahsettiği için burada da oylama yapılmasını kararlaştırılmışlardı Arap coğrafyasında ve Batı Trakya'da. Ardından arkadaşlar Elviye-i Selase, Ye-i Selase. Bu üç şehir nedir arkadaşlar? Kars, Ardahan ve Batum. Bu üç şehirde de oylama olması gerektiğinden söylemişler, söz etmişler. Ayrıca arkadaşlar boğazlardan bahsetmişler. Boğazlardan bahsetmişler ve bir diğeri de dış borçlar. Dış borçlardan bahsetmişler. Yani Misak-ı Milli'nin içerisinde dış borçlar var. Ayrıca arkadaşlar azınlık haklarından bahsedilmiş. Ve bir diğeri de arkadaşlar kapitülasyonlar. Kapitülasyonların kaldırılması hakkında. Misak-ı Milli'de arkadaşlar bakın ulusal sınırlar, Araplar, Batı Trakya, Elviye-i Selase, Boğazlar, dış borçlar, azınlık hakları ve kapitülasyonlardan bahsedilmiş. Ama arkadaşlar şuraya dikkat edin. Ulusal egemenlik. Egemenlik. Arkadaşlar ulusal egemenlik adında hiçbir karar alınmamıştır. Bakın bunu unutmayın. Genellikle çeldiricilere bunu atıyorlar. Sonra Misak-ı Milli'de alınan kararlardan biri değildir derse ulusal egemenlik adında bir karar alınmamıştır. Çünkü arkadaşlar İstanbul'da toplanan bir meclis var ve orada ulusal egemenlik hakkında alınmaz. Ama ulusal sınırlarla ilgili kararlar alınmış. Batı Trakya ile ilgili Araplar, Batı Trakya, Elviye-i Selase, Boğazlar, dış borçlar, azınlık hakları ve kapitülasyonlarla ilgili kararlar alınmıştır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Geçelim diğer sayfamıza. Meclis açıldı arkadaşlar ve meclis açıldıktan sonra bazı isyanlar ortaya çıkmaya başlandı. Nedir bu isyanlar? Yani meclise karşı olan bir isyanlardan bahsediliyor. Şimdi bu isyanlardan ben kısaca şey yapayım. Şuraya da yazalım. TBMM'ye karşı çıkan isyanlar nedir bu? Doğrudan İstanbul hükümeti tarafından çıkaran isyanlar. Ardından arkadaşlar İstanbul hükümeti ve İtilaf devletlerinin çıkarmış oldukları var. Ayrıca arkadaşlar Kuvayi Milliye'nin çıkarmış olduğu isyanlar var TBMM'ye karşı. Ayrıca arkadaşlar azınlığın çıkarmış olduğu isyanlar var. Azınlık isyanları. Şimdi bu dört kategoriye ayırıyoruz biz. Şimdi şunu söyleyeyim. Doğrudan İstanbul hükümetinin çıkardığı bizim iki tane bildiğimiz isyan var. Nedir biri? Kuvayi İnzibatiye. İnzibatiye. Bu birinci isyan. Ardından arkadaşlar Ahmet Anzavur. Anzavur adında bir isyan da olmuştur. Yani toplamda İstanbul hükümetinin doğrudan çıkardığı iki tane isyan var. Kuvayi İnzibatiye, Ahmet Anzavur. Ardından arkadaşlar İstanbul hükümeti ve İtilaf Devletleri arasında burada birçok isyan olmuş. Mesela Yozgat Çapanoğlu. Ardından Afyon Çopur Musa. Çopur Musa. Ardından Bolu Düzce. Bolu Düzce. Burada isyanlar olmuş. Koçgiri isyanı olmuş. Ardından arkadaşlar Cemil Çeto. Bir diğer isyan arkadaşlar Ali Batı.
Bunun yanında arkadaşlar Kuvayi Milliye'nin de çıkarmış olduğu iki tane isyan vardır. Birincisi Çerkez Ethem ve bir diğeri de Demirci Mehmet Efe. Demirci Mehmet Efe. Bu ikisi de arkadaşlar Kuvayi Milliye'nin çıkarmış olduğu isyanlardır. Ayrıca azınlığın çıkardığı da bizim bildiğimiz iki tane isyan vardır. Birincisi Ermenilerin isyanı. Bir diğeri de Pontus Rum. Bu ikisinin de isyanı varmış. Şimdi Kuvayi İnzibatiye, Ahmet Anzavur, bunlar doğrudan İstanbul hükümeti tarafından, İstanbul hükümeti ve İtilaf Devletleri arasında iki tane vardı. Bizim bildiğimiz ya veya bizim için önemli olan şunlar vardı. Yozgat Çapanoğlu, Afyon Çopur Musa, Bolu Düzce'ye, Koçgiri isyanı, Cemil Çeto, Ali Batı isyanı olmak üzere İstanbul hükümeti ve İtilaf Devletleri'nin aralarında koordineli olarak çıkarmış olduğu isyanlar vardı. Kuvayi Milliye'nin çıkarmış olduğu isyanlar vardı. Çerkez Ethem, Demirci Mehmet Efe, Ermenilerin çıkarmış olduğu ve Pontus'ların çıkarmış olduğu azınlık isyanları vardı. Şimdi arkadaşlar burada karıştırabileceğiniz bazı şeyler vardır. Birinci TBMM'de arkadaşlar 31 Mart Menemen. Ayrıca arkadaşlar Şeyh Said. Bu arkadaşlar bu isyanlar kesinlikle şuraya birinci TMM yazalım bir de. Kesinlikle arkadaşlar birinci TBMM'ye karşı çıkan isyanlarda yoktur. Şıklara genellikle bunları atarlar. 31 Mart vakası, Menemen olayı, Şeyh Said isyanı, birinci TBMM'ye karşı çıkarmış gibi böyle bir şık konulur. Onlar yanlıştırlar arkadaşlar. Yani bu isyanların birinci TBMM ile alakası yoktur. Bunu unutmayın. Neymiş? 31 Mart, Menemen, Şeyh Said'in birinci TMM ile alakası yoktur. Hemen devam edelim. Şimdi şöyle koyalım. Son sayfamızmış zaten. Şimdi arkadaşlar son sayfamıza da geldik. Sevr Antlaşması'nı da kısa bir anlatalım. Hemen bitirelim. Sizi de çok bekletmeyelim. Şimdi arkadaşlar Sevr Antlaşması dediğimiz şey artık sona doğru yaklaşmıştık. 1919'da Paris Barış Konferansı'nda Osmanlı Devleti barış görüşmelerini oluşturamamıştı. Ve ardından arkadaşlar Paris Barış Konferansı'nda bizim orada bir kişi vardı. Şuraya yazalım. Tevfik Fikret. Tevfik Fikret adında bir kişi vardı. Bu Paris Barış Konferansı'nda gitmişti ama bu şey imzalamamıştı yani. Bu orada dayatılan bazı maddeleri imzalamamıştı. Bu yüzden olmamıştı. Ardından arkadaşlar Londra Kongresi toplandı. Burada da sonuç alınmadı. Ardından arkadaşlar San Remo Konferansı toplandı. San Remo adındaki arkadaşlar kongre toplandı. Burada Sevr Antlaşması'nın taslağı hazırlandı. Bu San Remo Konferansı'na katılanlar arkadaşlar Tevfik Paşa, Tevfik Paşa, Cemil Paşa, Cemil Paşa, ardından arkadaşlar Reşit. Bunlar arkadaşlar buraya gitmişlerdir arkadaşlar. Osmanlı Devleti yine bu barış görüşmelerini reddetmişlerdi. Ayrıca artık bunlar reddettikleri, yani biz habire bize dayatılan şeylere uygun görmüyoruz. Çünkü çok büyük yükler içeriyordu ve artık dediler ki yani Yunanlıları biz sürelim bunlara karşı bu barış görüşmelerini onaylaması için. Yani bunlar da arkadaşlar Yunanlıları sürdüler bizim önümüze doğru. Yunanistan arkadaşlar, yani Yunanlılar bizim şu anki Balıkesir dediğimiz yere, Balıkesir, Nazilli, Aydın da bu dediğimiz yerde arkadaşlar ve Trakya'ya arkadaşlar işgal ettiler. Yani Sevr Antlaşması'nı onaylaması için tabi Sevr Antlaşması'nın çok büyük yükümlülükleri vardı. Bu yüzden biz antlaşmayı onaylamamakta diretiyorduk. Bu yüzden arkadaşlar padişah Yunanlılar böyle cepheye sürülünce padişah da bir grup topladı. Saltanat Şurası adında. Yani herkes evet dedi. Saltanat Şurası'nda Sevr Antlaşması'nda herkes onayladı. Bir kişi arkadaşlar ben bunu onaylamam dedi. O bir kişi kimdi arkadaşlar? Topçu Feriki Rıza Paşa. Rıza Paşa. Arkadaşlar Topçu Feriki Rıza Paşa ben dedi Sevr Antlaşması'nı onaylamam dedi. Ardından arkadaşlar Sevr Antlaşması onaylamam dedi ama ondan sonra işte Saltanat Şurası bu antlaşmayı onayladı. Şimdi bu antlaşmayı onaylayan 3 tane kişi vardır. Birincisi Reşat Halis. İkincisi Rıza Tevfik. Şöyle Rıza Tevfik. İkincisi arkadaşlar Hadi Paşa. Bunlar arkadaşlar bu üçü Reşat Halis, Rıza Tevfik, Hadi Paşa Sevr Antlaşması'nı imzalamışlardır. Sevr Antlaşması'nı imzalamışlardır arkadaşlar. Artık arkadaşlar bunu imzaladıktan sonra Osmanlı Devleti fiilen bitti. Fiilen bitti. Yani Osmanlı Devleti'ni fiilen bitiren antlaşma nedir derse bize soruda Sevr Antlaşması diyeceğiz. Bunu unutmayın. İleride tabii ki milli mücadeleye başarıya ulaştığı zaman da Sevr Antlaşması onaylanmamıştır. Ardından Lozan Antlaşması onaylanmıştır. Bunu da unutmayın. Diyeceğimiz nokta da şudur arkadaşlar. Bu antlaşma zaten hukuken de geçersizdir. Geçersizdir. Neden geçersizdir arkadaşlar? Hukuken geçersizdir. Şu yüzden geçersizdir. Siz bir antlaşmayı eğer mecliste de onaylattırabiliyorsanız, yani bir meclis onayı da gerekiyorsa, yani bir meclis onayı da gerekiyor. Siz bu kararları meclise de onaylattırırsanız o zaman bu antlaşma hukuken geçerlidir. Ama o zaman da hukuken çünkü meclis kapalıydı. Hukuken de geçersiz bir antlaşma olduğu için, yani meclis onaylamadığı için hukuken geçersiz olmuştur. Bu yüzden de Sevr Antlaşması hukuken geçersizdir. Ayrıca arkadaşlar Sevr Antlaşması'nı imzalayanlar hakkında hıyaneti vataniye adında bir kanun çıkarıldı arkadaşlar. Sevr Antlaşması'nı imzalayanlar vatanı ihanetten yargılanacaktır adında. Yani bu Sevr Antlaşması'nı imzalayan kimdir? Reşat Tahir, Rıza Tevfik, Hadi Paşa. Bu kişiler hakkında da böyle bir kanun çıkarılmıştır arkadaşlar. Ve bu Sevr Antlaşması geçersiz sayılmıştır. Ve Sevr Antlaşması'ndan ne zaman oldu? Belki aklınızda soru işareti kalır. 10 Ağustos 1920. 1920 yılında da bu olay gerçekleşmiştir arkadaşlar. Başka anlatacağımız bir şey var mı bakıyorum. Bitmiş. Arkadaşlar biraz uzun bir ünite oldu bizim açımızdan. Bu videoları genellikle hani kısa kısa koymaya özen gösteriyoruz. Bir üniteyi belki 4, 5, 6 yani kesebildiğimiz yere kadar kesiyoruz. Çünkü biliyoruz ki yani video uzadığı zaman sizin de canınız çok sıkılıyor. Hemen videoyu bitirmek istiyorsunuz veya hızlandırmak istiyorsunuz. Biz de bu yüzden videoları belli kısımlarda kesiyoruz üniteler bazında. Ayrıca arkadaşlar kendi kanalımızda bir oynatma listesi oluşturduk. O oynatma listesine de bakarsanız videoların devamını görebilirsiniz. Yani bu videonun bazıları sizin ana sayfanıza düşmemiş olabilir ama playlist'e bakarsanız o videoların devamı olur. Çünkü biz videoları hemen hızlı bir şekilde yüklediğimiz için biri görünür, ikisi görünmez. Siz her ne kadar kanala girip de bakarsanız bu da sizin için de faydalı olur arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. İnşallah hepiniz gönlünüze göre muradınıza erersiniz. Yeni bir konuda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.